Enes teşekkürler aramız için kardeşim. Hoş geldin aramıza bu arada. Görkem, Ahmet, Muhammed, Adem, Nikserya teşekkürler destekleriniz için cansınız. Begüm bana davet attı. Sana da atmış olması lazım. Ares'ten de bir ayran bileti gelmiş. Ares'cim teşekkürler. Oğuzhan, Engin teşekkürler.
Welcome to PUBG Mobile.
Dur senin Discord'dan sesi biraz azaltayım ya.
Bak bakayım. Öyle. Aa Begüm bende. <laughs> Begüm bu bana gelmiş.
<laughs>
Lay lay lay.
Team match, let's go.
Hı, tamam hadi.
Hadi let's go. Lay lay lay.
Let's go.
Lan lan lan.
First point for the red team.
Ya ama haksızlık var ya. Havada yakalamazsın ya.
<laughs> Uçan bir kuş gördüm.
<laughs> Bir kuş gördüm sanki.
Selam kanka. Ah kaçırdım.
Lan seni pusucu seni. Neredesin, gel buraya. Ha? Arkandayım lan.
Oğlum ses nereden geliyor anlamıyorum. Ses hiç yok.
Kanka sen Begüm'ün sesiyle karıştırıyorsun galiba. Ya gördüm. Bak yine kan çıktı, yine saymadı. Benim...
Oyun sesi bayağı gidiyormuş lan Discord'dayken.
Dur bekle bir dakika.
Ona yapacak bir şey yok değil mi?
Yok ben de kıstım sesi. Hiç duymuyorum gibi bir şey, bak yine seni pusucu. Ama ben döndüm köşeyi ya.
Oy.
Haksızlık.
<laughs> Begüm bomba atıyor sana.
Ben de <laughs> bana atmış, sana atmıştır o.
Sana mı attı bana mı attı? <laughs>
Beni sever korur. Neredesin ki acaba? Aa Begüm vurdu. Lan işler değişti. Gel buraya. Değişti işler. Sansara bak.
Oo vurdum kan çıktı.
Değişti işler, değişti. Gel bakalım şimdi.
Onu yapmayacaktık herhalde.
Şakalaşıyorduk. İşler ciddiye bindi. Duyamıyorum ki hiçbir şey.
Ben de duyamıyorum.
Ha gördüm.
Nerede gördün oğlum beni?
<laughs> Söylemem. Kaybettim. Neredesin? Ya ama haksızlık var ya. <laughs> Şimdi nerede bulacağız? Aa gördüm galiba.
Bak intikam aldı Begüm intikam.
<laughs> Ödeştik.
<laughs> Nasıl geri geri kaçıyor diyor, tam vurdum.
<laughs> Oğlum attığım merminin sesi bile gelmiyor lan birader.
Neredesin oğlum, ses yok.
Bende de yok.
Vurdum. Aha gene vurdum. İki defa aynı şeyi yaptı ya.
Hiçbirini vurmadım bu arada.
Kan çıkıyor ama kanka.
Bu işte bir sıkıntı var. Ben canım full.
Evet.
<laughs>
Yat. Aa! Ya bak. Yat lan. <laughs>
O neydi lan?
Ha? <laughs> Ne haber lan? <laughs>
Aa.
Oy, flashlıyken vurdum.
Helal lan.
Uf.
Bu ateş etme tuşunu biraz yükseğe mi alsam ne yapsam? Bazen tıklayamıyorum ateşe.
Arada bende de oluyor sıkıntı.
Kaçamadım. Diğer oyuna güzel odaklanmıştım ya, dur bakayım.
Dutchman Goş. Diğer oyunda ben odaklanmamıştım. <laughs> Oyunum dondu. Ne geldi?
Vurdum ama.
Kanka sen vurmuyorsun. Bak bunu vurdum mesela. O vurduğun dediğin yerlerde benim canım gitmiyor kanka.
Senin de aynı şekilde. Ya öyle bir sıkıntı var oyunda işte.
Şimdi ben seni nasıl bulacağım ya? Bak yine havada yakalandık. Hayır ya.
<laughs> Havada yakalandım, yapacak bir şey yok.
Üf.
Uuu, dardı lan açı.
Yakalarsam seni gidi fındık kıran.
Yılların kaos.
Ya hak. <laughs>
Amigos. Ay vuramadım. Biliyordum oradan göstereceğim de.
Ya bak yine ben vurdum. Ya. Oğlum niye böyle oluyor ya? Ama sende de aynısı oluyor herhalde. Neredesin lan?
Hı.
Pezevenk aim koyup nasıl bekliyor?
Kanka görmüştüm seni ama.
Nereden gördüm ben göremedim.
Vallahi gördüm. Gördüm, ateş edecektim. Kaçtım, mecbur bekledim ben de çıkarsın diye.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Neredesin lan?
Ben de seni arıyorum.
Oğlum bölgendeyim.
Ben de dönüyorum bölgeme. Aa bak görmüş.
Hayır.
Ay yakınmış.
Oo.
Bana ses uzaktan. Gerçi ses kısık geliyor ki. Gel buraya gel.
Hı. Yine gördüm ki.
Ben niye göremiyorum oğlum? Ben kör müyüm ya?
Ayağımı böcek yiyor.
Ne?
Ayağımı böcek yiyor, dur. Böcek nerede lan? Ananı avradım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
<laughs> Bay bay bay.
Saymam ki saymam.
Kral Mami'nin cihaz ne? Kanka şey neydi lan Mami? Şey 11 Pro Max.
XX Max.
Ha XS Max pardon.
Yok lan oğlum XX Max. Ay nasıl ya? Hop! Ateş edemedim bak.
Ha, bu sefer benimkini saydı. Oh.
Basamıyorum bazen.
<laughs> Ya hayır ya.
<laughs>
<laughs> Gel buraya gel buraya. Nereye saklanıyor yine?
Allah.
Bak nereden attı o? Ya hayır ya. Oğlum ses kasmadan ne zormuş ya.
Seni kasmıyorduk diyordun hani.
Aa, ateş etmedim.
Kasma. Aa!
Etmişim lan. Ateş ettiğimi bile fark etmiyorum.
Takıldım lan.
Aa tek yemedi.
Oğlum hareket edemiyorum. Lan lan lan. <laughs> Vurma.
Hareket et şey ben ateş ettim. Ben susturucu sıkarayım bari moruk. Sessiz olunca ateş ettiğimi hissedemiyorum. Ateş ediyormuşum meğersem de etmiyor zannediyorum. Ha şöyle ya. <laughs> Atakan teşekkürler dostum hayranlığı için. Hoş geldin aramıza.
Ay tam ateş ediyordum ha. Sen bu taraftan oynamayı seviyorsun.
Hangi taraf acaba bilmiyorum ki. Pişt pişt. Gördü. Hayır.
Görmez olur muyum oğlum?
Hayır. Allah klima çalıştı dur. Çok soğuk oldu. Ya yine neredesin ya?
Ay.
Bak. Ha nereye dönmüş? Ay takıldım. Karakter dondu. Adamın önünde durduk ya lan.
<laughs>
Ben de bu aralar şey olmaya başladı. Ateş tuşuyla scope aynı anda basınca karakter duruyor.
Bende de yapıyor onu ya.
Neden oluyor peki?
Aa. Güzel vurdum vallahi kanka. Beklemiyordum.
Lan oğlum benim hep aç gözlükten ölüyorum. M24'ü alıyordum ya.
<laughs>
Harbiden bak.
Aa, ben sen Groza ile ateş ediyorsun sandım.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? Oğlum. Ses önümden gibi geliyor.
Neredesin ya? Ha gördüm.
Aa ölmedim.
Hayır. Hayır. <laughs> Acı bana. Hayır ölmen lazım.
<laughs> Mermi değiştiriyorum.
Hayır. Hayır.
Sende şey mi var? 7'lik şarjör mü var?
Yok 5.
Hı, iyi bari.
Lan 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 önüme gelmiş.
Ay!
Oy.
Yalan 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 yalan.
Ay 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 ay. Şarjör değiştiriyordum.
Kanka sesini kasamıyorum ki sesini.
Ben de kasamıyorum oğlum. <laughs> Yat aşağı.
Yalan.
<laughs> Ay ay.
Bak bak neler. Aa.
Canım yok, canım yok, çok korkuyorum. Aa vurdum. Aa geçerken vurdum, düşmedi.
Hmm.
Ulan be.
<laughs>
Ayıptır ya. Şimdi nereden çıkacak acaba?
Çekişmeli geçiyor lan. Neredesin lan?
Bak bak görmüş bir de neredesin lan diyor bana.
Oo. Yeminle görmemiştim. Sadece baktım, pikledim.
Sansar seni.
Vallahi. Vallahi. Pikleyeyim dedim, orada çıktım.
Oğlum ben attığım merminin şeyini anlamıyorum ya. Susturucuyu çıkarmam lazım. Ha, vuramıyorum.
Bak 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 hareketlere bak.
Oğlum ben sana arkadan bir şarjör mermi attım. Bir şarjör, bir şarjör tutmadı. Susturucudan sesi de duymuyorum. Attığımı da <laughs>
Son anda beraber.
Yayın GG falan değil. Yayın GG mi?
Allah.
Ay ay. <laughs> Ulan ne eğlendim be.
Oğlum çok güzel lan, bir daha kuralım.
<laughs> Begüm kursana bir daha hayatım.
Beşli beşli seri yapmış olalım. Şimdi bir biriz. 5'in 3'ü olsun işte.